Heh, nihayet.
Buldu.
Şimdi de pizzanın da geleceği tutar. Erdem,
Motelden değil.
Hı.
zoom in zoom out bu şey toplularda 6x ile 1x arasında nasıl geçiş yapılıyor biliyor musun?
Alt sağ tuş. Alt sağ tuş. Tarkov'da mesela şu scope'da şey de oluyor Tarkov'da. Aşırı hani yuvarlatarak döndürüyorsun onu, çok küçük şey yapıyorsun. <clears throat> Zoom yapıyorsun. Neyse ben bulamadım onu. Ne tarafa gidiyoruz? Nereye istiyorsunuz?
İlk önce abi ahıra geçelim.
Tamam.
Ahırdan sonra motel yaparız.
Tamam.
Ne taraftaydı?
Nasıl ölmüyor la bu? Tamam öldü o.
Beyni yoktur belki. Erdem bu direkt çantaya atma kısa yolu biliyor musun bunda?
F abi. Objenin üstüne geliyorsun, F'ye basıyorsun. <laughs> Bir de şey diyorlar genelde. Tabii sizin bileceğiniz şey de. Hani 5000 aşağısında olan şeyleri almayın diyorlar. Hani boş boşuna yer kaplar diyor. Yani bir kutuya 5000 tekabül etsin diyorlar.
Ha, para değeri.
Haritayı domine ederiz biz böyle ya. 4 kişi şey yaparız yani.
Dışarıda toplaşıyoruz.
Gidelim abi.
Tamam geliyorum. 30 saniyeye oradayım.
Kanka sen... Ha, ben pusuya yatıyorum.
Yere bir şey attım diyor.
Kapıyı açmaya gidiyorum.
Önce çiftlik sonra şey değil mi? Motel.
Aynen abi motele. Fark etmez hani hangisi yakınsa. Ya ikisi de karşılıklı olduğu tarafta bir yerde bir görevim var abi.
Tamam. Şey yapın. Göreviniz varsa direkt <clears throat> yapıştırın abi.
Yakın zaten. Of! Beni öldürdüler, beni öldürdüler.
Nereden geldi atış?
Anlamadım abi. 30 aylık adam vurdu beni.
İkimizin arasında şu anda muhtemelen ama.
Ben soldan ses aldım.
Abi bak ki araba alabilirsin abi.
Tamam, beni duydular muhtemelen.
Dikkat edin.
Önümde. O beni de öldürdü.
Emrecan sağ taraftaydı abi. Ha, baktığın yerde.
Ah geldim.
Yoldaydı tam.
Biz olalım.
Ah. Bakayım ne kadar canınızda.
Yine abi destek. İkimizi yediler.
Ciddi misin ya?
Aynen. Şu an tek şey kaldı. Erdem abi kaldı.
Jason durum ne?
Abi benim solumdaki çıtaların arkasında adam, öyle hissediyorum.
Kaç mı alıyorsun? Temas alıyorsun.
Hangi? Uf kaç abi. Çok fena sıktı.
Fena vuruyor ya gördüğü gibi.
Çok fena vurdu.
İşte.
Evet Güney abi sen taşın üstüne çıksana Güney abi orada. Sen o taşın tepesine çık abi, oradan görebiliyorsan oradan sık.
Kendini coverlamam lazım.
Ha bakın orada.
Nerede? Tepede mi?
Yolda abi yolda. Çitlerin orada yolda. Önünde önünde abi, sol tarafında sol tarafında. Arkanda. Senin arkanda abi.
Kimin?
Adam şu an senin yanında duruyor. Ha ölmüş o, tamam. Hemen solunda adam vardı senin. Erdem abi. Arkanda.
Lan Yasin.
Ben dedim çökmüş oraya yatıyor, gene ölmüş o.
Erdem.
Yerde yatıyor zannettim.
Günay şu anda...
Temas, temas solda, solda saat 4 yönünde.
Günay sen sabit kal. Ben adamı şey yapacağım. Kanattan dolaşacağım abi.
Şu an temas almaya çalışıyorum.
Adam kendini komando sanıyor. Sen yanıma mı geliyorsun?
Komandodur belki.
Tamam, sabitsin değil mi aynı yerde?
Hayır.
Okey.
Cover almaya çalışıyorum.
Tamam.
Abi 4 kişi nasıl avlandık biz ya?
Abi önünde abi önünde. Hiç anlamadık abi zaten. Bir kere gittiğimiz zaten.
Hayır abi, bir de bot geldi buraya. Sıkıntı.
Yapma.
Küçük bir kırığım vardı, onu düzeltiyorum. Şu anda adamı arkalayacağımı düşünüyorum ama adamın konumunu bilmiyorum. Oha. Ne oluyor lan?
Ve ben de öyle öldüm.
Allah Allah.
Düşürdüm.
Vurdun mu?
Vurdum.
Helal olsun Günay be. Bot bunlar galiba.
Ya işte şey benim medikal durumum var şu anda.
Tamam, ben seni coverlıyorum abi, koruyorum. Oğlum bu adamlar ne 9 kere de ölmüyor lan? Yola doğru bir tane bot, iki tane bot vardı. Bir tanesini vurdum.
Okey. Raid 22 dakikam var çıkışa.
Çok rahat gideriz abi, rahat ol.
Sıkıntı yok. Ben sadece güvenlik anlamında diyorum. Bizim arkadaşlarım
Helal olsun. Adamı lootladın mı sen?
yok, lootlamadım. Lootlayalım. İyi, bir araya gelip lootlamamız lazım kardeşim. Bu şu an adamın yancısı olabilir yani.
Tamam gel. Tamam gel abi sen. Sen yok, al sen kasayı abi.
Kasayı patlattın mı?
Tamam.
Ha şurada.
Ha vay anasını. Tamam. Okey, o abi o.
Adam bayağı sağlam ekipmanlı.
Al al. Helal olsun.
Evet, discard.
Sen.
Elit. Oo, elit adam. Elit doktor. 30, level 30. Gerildim ben, sakinleşemedim ya.
Ya soldan da sürekli bir bot sesi alıyorum ben ama bu neyse, scav'ler.
Konuşma var ama şey değil.
Senin dışında bir koşu var.
Ciğerim şişti. Ciğerim şişti.
Tamam, senin dışında bir koşu var soldan.
Ah! Adam yaraladı beni. Köprünün arkasında.
Göremiyorum şu anda, yukarıdayım ben, yerimi görüyorsun sanırım, sen aşağıdasın. Arabanın orada.
Öldürdüm.
Helal olsun. Yukarıdayım, gel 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 Günay.
Geli sakatlandım kanka.
Ya
Koşamıyorum. Oğlum bu ne ya? Ben niye bu kadar şanssızım oğlum?
bir adam var sağda.
Sen misin?
Günay bir dakika, hayır, bir adam var.
Ne oluyor?
Ben sıkıyorum. Ölmüyor. Tamam, şu an mobiliteyi kurtardım.
Okey misin?
Çıkış yapmam lazım yalnız. Mobilim ama fazla yaşamam bu şekilde.
Ne sorunun var senin?
Kolun biri komple iptal, siyah düştü. Kurtaramıyorum.
Hacı gel, ben sana şunu atayım. Şunu da gel bak, kurtaracaksın kolu. Tamam.
Ben sana kiti geri atıyorum.
Alt sende kalsın. Bende bir tane daha var. Biraz arkadan gelsen. İnersen ben ineyim. Solda bir tane var.
Soldan temas
Sol. Girdim içeri.
düştü.
Evet, burada bir şeyler olmuş. Gel abi. Kimse olduğunu sanmıyorum. Yine dikkatli gidelim. Şurada bir tane kamyon var. Ona bak. Bakıcı bir dakika. Aa, herif lootlamış burayı ya. Şurası.
Burada kasa varmış.
Evet.
<laughs>
Aha, bot var, bot var. Yemek yerken denk geldik. Ateş edemedim.
Adam Spetsnaz ya. Tarkov Spetsnaz ya.
Abi şey çok komik tabii. Benim ekranı görsen ağzımda sucuk var. <laughs> Adamla kafa kafayı. Şey diyor bana, bir saniye şunu yiyeyim. Ben ateşi ama bir dakika ama
Ama çocuk yeni yılan dokunmaz.
tutuk tutuk diyene lan dokunma. <laughs>
Bu işte uzakmış 500 metre, git git bitmedi ya.
170 metre kaldı kanka.
Adam.
Nerede?
Saat 12 yönünde bariyer duvarın sağ tarafında. Mavi şeyini orada gördüm. Ne oldu?
Solda bir adam. Öldü. Solda bir adam daha var galiba. Aha. Fuck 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 fuck. Hacı. Bize göre sağdan geliyor atış. Bomba attım.
Biri düştü. Oh baby baby.
Evet. Ben bir şey söyleyeyim mi?
That's how it's done.
Takımdan mutlaka birileri çıkar ya. Yani dördümüzde ölme ihtimalimiz çok az.
Aynen.